Kanka kafaflet içinde Rabbim bizi uyandır Bahri zulmet içinde Mevlam bizi uyandır Bahri zulmet içinde Mevlam bizi uyandır Aşık Yunus geldine düşmeden dilden dile iman ile hatmine Mevlam bizi uyandır iman ile hatmine Mevlam bizi uyandır Aşık Yunus geldine düşmeden dilden dile iman ile hatmine Mevlam bizi uyandır iman ile hatmine Mevlam bizi uyandır Din çeke bundan kala, bilmem başa ne gele, revan olmadı yola, Allah bizi uyandır, revan olmadı yola. Allah bizi uyandır Aşk Yunus gel dile, Düşmeden dilden dile iman ile atmine Mevlam bizi uyandır İman ile atmine Mevlam bizi uyandır Aşk Yunus gel dile, Düşmeden dilden dile iman ile atmine Mevlam bizi uyandır İman ile atmine Mevlam bizi uyandır Ebu Bekir Ömer Osman Ali bir sırrı yezdan Ya Rahim o Ya Rahman Mevlam bizi uyandır Ya Rahim o Ya Rahman Mevlam bizi uyandır Aşk Yunus gel dile düşmeden dilden dile İman ile hatmine Mevlam bizi uyandır İman ile hatmine Mevlam bizi uyandır Aşk Yunus gel dile, düşmeden, senin den dile iman ile hasmine Mevlam bizi uyandır iman ile hasmine Mevlam bizi uyandır Meleküm ümet vade tamamınmadan Azrail can almadan Mevlam bizi uyandır Azrail can almadan Mevlam bizi uyandır Aşk Yunus kendine düşmeden dilden dile İman ile hatmine Mevlam bizi uyandır İman ile hatmine Mevlam bizi uyandır Aşk Yunus kendine düşmeden dilden dile iman ile ile Mevlam bizi uyandır iman ile ile Mevlam bizi uyandır